Biliyorum. Sen papatyaları çok severdin Balık Burcu komiser. Günaydın. Kolay gelsin. Ne var? Neler buldunuz?
Pardon, siz kimsiniz?
Ah, pardon tabii. Öyle dan diye söyleyince olmadı. Ben Özlem. Özlem Toprak.
Aa, savcım. Kusura bakmayın, ben isminizi biliyorum ama hiç karşılaşmadığımız için.
Önemli değil. İsim?
Ben Ayşe.
Ayşe komiser.
Evet.
Ayşe komiserim, şöyle biraz yürüyelim. Hem de siz bana neler oldu, neler bitti anlatırsınız. Hı hı. Böyle bir anda çekip gitmek olmadı be. Hı? Seninle daha çok fazla dava çözecektik. Seni öyle yolun ortasında bırakıp giden kimse bulacağım. Senin gibi cesur kadınlar olduğu sürece adaleti sağlamak için gönüllü olan çok insan olur, merak etme.
Filiz, yemin ederim o kadar çok dava dosyası var ki yetişemiyorum. Hakime Funda Hanım'ın gidişi bize patladı yani anlayacağın.
Vallahi Ömer Hakim hepsinin altından kalkabilecek mi bilmiyorum.
Kalkarız dedi. En önemlisi de Metehan Demirkıran'ın davası. Baksana kapıya, gazeteci dolu her yer.
Evet.
Hikmet.
Konuşuruz Nefes. Hakim Bey.
Görüşürüz.
Ya nedir bu dışarıdaki gazeteci ordusu?
Sormayın. Birisi sosyal medyaya yazı yazmış. Metehan Demirkıran'ın davası bugün diye.
E bugün değil ki ya, dava yarın.
Evet ama birisi yazmış. Sonra binlerce kişi daha yazmış. Gazeteciler koştur koştur kapıya geldi. Mahkemeye çıkmak istiyorlar.
Hmm. O zaman bu davayı derhal basına kapalı hale getireceğiz. Önemli bir dava çünkü bu. Öyle değil mi? Devamlı bu basının işin içinde olması davanın seyri için hiç iyi olmayabilir. Goy goyu da bırak. Hemen hallet.
Tamamdır hakim. Hemen hallediyorum.
Hemen, hemen. Savcı hanım, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hakim Bey, Metehan Demirkıran davası öncesi sizle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Tabii. Buyurun.
Ortada bir puzzle var. Parçaları birleştirsem çok net bir resim çıkacak ortaya. Ama parçaları elime aldıkça elimde dağılıyor.
Savcı hanım, ben sizin ne demek istediğinizi pek anlayamadım.
Ayşe komiserin kaza dosyasına baktım. En son sizin doğum gününüzdeymiş.
Evet, çünkü Ayşe benim ve eşimin çok yakın arkadaşıydı. Yani bizim evimiz onun evi gibiydi. Bana gelirdi, danışırdı. Yani Ozan'ın abla dediği bir insandı. O gece de çok eğlenmiştik.
İnsan belli bir yaştan sonra doğum günü kutlamayı pek sevmiyor. Ama o gece aslında maksadın sevdiklerine beraber olmak olduğunu anladım ben.
Kaza olduğunu düşünmüyorum.
Öyle mi? Neden şüpheleniyorsunuz peki?
Mobeselere baktırıyorum. Ayşe komiserin bütün komşularından da ifade istedim. Sadece bir plakasız aracın geçtiğini gören var. Başka da hiçbir şey yok.
Plakasız mı?
Evet. Mobeselerden bir şey çıkacak diye umuyorum. Ama bu plakasız araç benim kafamda çok fazla soru işaretine yol açtı.
Yok, kasten yapıldıysa muhakkak bulunması gerekiyor. Çünkü Ayşe hem benim için, hem ailem için, hem de emniyet için çok kıymetli birisi.
Biliyorum. Sadece Ayşe de değil. Çok yakın dostunuz Cevdet Dağıstanlı'yı da yakın bir zamanda kaybetmişsiniz.
Cevdet. Cevdet! Cevdet.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Nasıl dayanıyorsunuz? Yani çok yakın aralıklarla yakın iki arkadaşınızı kaybettiniz.
Dayanmak zorundayım savcı hanım. Benim on yedi yaşında bir oğlum var. Eğer ben toparlayamazsam o da dağılır. Cevdet'in elinde büyüdü. Bizim Ayşe onun bebekliğini biliyor. O yüzden benim sağlam durmam onun karşısında. Bir sene önce annesini kaybetti. Şimdi de bütün bunlar. Bunun için hiç iyi olmadı, hiç.
Neyse. Metehan Demirkıran davası ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok net deliller var.
Bunu dava günü konuşsak. Çünkü vereceğim cevaplar şimdi pek doğru olmayabilir.
Herkesin ilgisi de bu davanın üzerinde.
Evet gördüm maalesef, dışarıdaki gazetecileri gördüm. Evet tabii soyadı Demirkıran olunca ister istemez hepsi gelmiş. Hayır, adliye koridorlarında yüzlerce dava var bu davadan daha önemli ama arasan bunlardan birini bir tekini bile bulamazsın.
Haklısınız Hakim Bey. O zaman yarın davada görüşmek üzere.
Peki savcı hanım, ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.